Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Yekulu Rabbi tebareke ve teala. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı burada biat etmişler. Bakınız şu ayet burada nazil oldu. Şu eski evin yanında burada. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا وَمَغَانِمَ كَثِيرَةً يَأْخُذُونَهَا وَكَانَ اللّٰهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. Muhakkak ki Allah müminlerden razı oldu. O müminler ki ağaç altında Resulüne biat ettiler, biat ettiler ayet nazil oldu. Bakınız günlerden bir gün Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra rüyasında Mekke'ye gidip ümre yaptığını görüyor. Müşrikler ambargo yapmışlar. Muhammed Mekke'ye ayak basamaz. Ey ashabım, kalkınız, toplanın, Mekke'ye gidiyoruz, ümre yapacağız. Ya Resulallah, fedâke ebi ve ummi, biliyoruz tamam da gidelim ama bizi bırakmazlar ya Resulallah. Dedi ki onlara siz ne yapacaksınız? Hazırlanın. Ve hazırlandılar. Sadece kılıçlarını aldılar. Yolda yol kesici var diye. Ve uzun bir yolculuktan sonra işte buraya geldiler. Burada oturdular şu eski. Allahu alem bu Osmanlı tarafından yapılmış olan restore edilmiş. Yoksa bin beş yüz yıllık böyle kalacağı değil. Tıpkı mesela dün Taif'e gittik ya, Hazreti Ali'nin o camiyi restore ettikleri gibi. Burada bunu da restore etmişlerdir. Vallahu alem. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam uzun bir yolculuktan sonra buraya geldi. Dedi ki ey Ömer, git müşriklerin başlarına dedi ki, de ki Allah'ın Resulü dışarıdadır. Gelin burada ömre yapacağız ve gideceğiz. Bize zorluk çıkarmayın. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah, gitmesine giderim de ama beni dinlemezler ya Resulallah. Çünkü ben onlardan çok öldürdüm ey Allah'ın Resulü. Beni dinlemezlerse kılıcımı çekerim, onların boyunlarını vururum ey Allah'ın Resulü. Ne olur başkasını göndersem daha iyi olmaz mı diye teklif etti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Efendimiz aleyhissalatü vesselam istişare etti ve Osman'ı uygun buldu. Neden Osman? Çünkü Osman müşriklerden ve Yahudilerden akrabaları vardı. Orada sürekli Osman, Osman hediye veriyordu onlar. Yani ilişkisini koparmadı radıyallahu anh.
Ve Hazreti Osman'ı gönderdi. Sübhanallah, yani Hazreti Osman gecikti, bayağı zaman geçti. Dediler ki ya Resulallah, acaba Osman'ı yakaladılar mı, öldürdüler mi, hapsettiler mi, ne oldu? İşte burada bu ağacın altında bu ayet nazil oldu. Muhakkak ki Allah Resulünden ve ashabtan razı olduğu ayet nazil oldu. İşte tam gideceği zaman dediler ki hatta Allah'a yemin olsun Osman'ın kılığına zerre kadar bir şey olursa Mekke yerle bir edeceğiz dediler, yemin ettiler ve ashab-ı kiram böyle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ellerinin üzerine böyle koydular. Burada yemin ettiler. Hal böyle iken baktı böyle bir süvari geliyor. Dedi ki ya Resulallah bir süvari geliyor. Yaklaştı, yaklaştığı zaman Osman radıyallahu anh idi o. Dedi ki ya Resulallah razı olmadılar ey Allah'ın Resulü. Ve tabii ki bu müşrikler dediler ki şimdi biz eğer Muhammed'in bu teklifi reddettik. Eğer giderse Mekke'ye gidip Medine'ye gidip ve büyük bir orduyla gelir başımızı ağrıtır. Gelin onunla bir anlaşma yapalım. Ne anlaşması? Hudeybiye anlaşması. on yıl boyunca savaş yoktur. Birinci madde. Ve ikinci madde, eğer müşrikler yani bizim tarafından gelip Muhammed'in tarafına geleceklerse Muhammed almayacak. Ama onların tarafından geçerlerse biz alacağız diye teklif sunacaklar. Ashab-ı kiram bakıyorlar. Allah'ın Resulü acaba bunları kabul eder mi? Geldiler buraya. Ya Muhammed kıf sallallahu aleyhi ve sellem. Durdu. Seninle bir anlaşma yapalım ya Muhammed. Ne anlaşması? İşte bu maddeleri sıralı sıra sıra sıralı ve tamam dedi. Çünkü Efendimiz zamanı ihtiyacı vardı. Bu anlaşma ihtiyacı vardı. Yeni devletini kurmuştu. Zamanı ihtiyacı vardı sallallahu aleyhi ve sellem. Katip kim? Katip Hazreti Ali radıyallahu anh. Subhanallah. Yaz ya Ali. Bismillahirrahmanirrahim. Dur ya Muhammed. Ne demek Bismillahirrahmanirrahim? Biz bunu kabul etmiyoruz. Yok yok. İlk önce eh, Bismillahirrahmanirrahim. Ne yazalım? De ki Bismikallahümme. Yine aynı şey. Allah'ın ismiyle yazdı. Yazdı. Min Muhammedin Resulullah. Dur ya Muhammed. Hayır biz kabul etmiyoruz. Ne demek Muhammedin Resulullah? Sen Allah'ın Resulü olduğunu biz kabul etmiyoruz diye. Hazreti Ali tabi onu yazınca kükredi ashab-ı kiram. Allah yemin ederim ey Allah'ın Resulü ben bunu silemem diye. Tabi ashab-ı kiram hepsi kükreyince Allah'ın Resulü mübarek eliyle şöyle işaret etti onlara. Ondan sonra o mübarek eliyle onu sildi. Ne yazalım? Yaz dedi Muhammed İbni Abdullah, Abdullah oğlu Muhammed. Bir şey olmaz. Yazdı sallallahu aleyhi ve sellem. Men Muhammed Abdullah, oğlu Abdullah. Hal böyle iken tam anlaşmalar bitti. Ebu Cendel adında bir sahabe geliyor. Müminler tarafına geçmiş. Müşrikti, Müslüman olmuş. Dediler ki ya Muhammed Ebu Cendel'i bize vereceksin. Neden verelim? Daha anlaşma sağlamadı ki. Hayır. Eğer sen Muhammed'i bize vermezsen bu anlaşma olmayacak.
Allahu Ekber. Ebu Cendel şöyle bakıyor, bakıyor böyle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gözlerine. Ya Resulallah, sen beni onları verecek misin ey Allah'ın Resulü? Sen beni bunları verirse beni öldürürler ya Resulallah. Ne olur beni onları verme ey Allah'ın Resulü deyince ona dedi ki ya Ebu Cendel, sabran Ebu Cendel, sabret. Kurtuluş inşallah yakındır, yakındır ey Ebu Cendel. Ve onları, onlar Ebu Cendel'i alıp ve gittiler. Daha sonra Ebu Cendel'in ayrı bir kıssası var. Onların başına bela oldu Ebu Cendel. Dağlara çekildi. Onları bertaraf etti Ebu Cendel. Ve Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buradan ayrılırken ayetler nazil oldu. Ne, hangisi? Fetih suresi. İnna fetahna leke fethan mubina liyaghfirallahu leke ma teqaddem min zenbike ve ma teahhar. Ey Muhammed, sana apaçık bir yol gösterdik. Allah Celle Celaluhu senin o geçmiş ve gelecek bütün günahlarını affet dediği ayet nazil oldu. Ve buradan ayrılırken işte o ayet gene tekrar okudu. <clears throat> O ayet neydi? لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ. Hani rüyasını gördü ya Mekke'ye, işte bu ayet. لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ اِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا. Ayetler ardı ardı nazil oldu. İşte Rabbim Tebareke ve Teala bu ayet nazil olunca Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle Mekke'ye gitti, Medine'ye döndü ve daha sonra on iki bin kişiyle Allah'ın izniyle burayı fethedip İslam diyarı yaptı. Çünkü onu orada yaşam hakkı tanımadılar. Tanımadılar. Buradan çekip gittiği zaman ağlıyordu. Ya Mekke, öz amcalarım beni çıkardı ey Mekke diyordu. Öz amcalarım vallahi beni çıkarmasaydılar çıkmazdım ya Mekke diyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Ama daha sonra Mekke'nin fethi müminlere, Ebu Cendel'e ve diğerlere nasip oldu. Sübhanallah, Ebu Cendel dört, dört taraftan Mekke'yi kuşatınca böyle dağa çıktı, dedi ki ey Kureyşler, bugün taş üzerinde taş, baş üzerinde baş kalmayacak. Resulümüze ve müminleri yapmış olduğunuzun ne kadar büyük cürüm olduğunu göreceksiniz. Mutlaka haddinizi bildiririz deyince orada Ebu Sufyan dedi ki ya Resulallah, hani Mekke'yi kansız alacaktın? Bak ne diyor Ebu Cendel. Hemen Allah Resulü